Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü tarihi yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir. Verenel Derneği tarafından iki bin yirmi yılında Arakan kamplarında yapılmış olan su kuyularının kontrollerini şu an yapmaktayız. Bulunduğumuz noktadaki bu su kuyusu Ağustos iki bin yirmi yılında yapılmıştır ve bu su kuyusunun numarası A yetmiş bir'dir. Bu su kuyusu Tombaklı kıymetli başçımız Sayın Hacı Ahmet Efendi ve Hacı İhsan Ergen'indir. Bu su kuyusunun kontrolü şu an gerçekleştirdik elhamdülillah. Su kuyunuz iyi ve sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Allah kıymetli bağışçılarımızdan razı olsun.